Marka ile devam edelim. Marka Yatırım Holding alt pazar hissesi son çeyrek bilançosunda 280 bin lira kar açıklamış arkadaşlar. Son bir yılda %41'lik bir prim kaybı söz konusu hissede. Yılbaşından bu yana %28'e yakın bir prim kaybı var. Şimdilik sat konumunda ve negatif alt pazar hissesi zaten 2.98 bölgesi bir destek bölgesi. Buraya kadar geri çekilme yaşanmış. Bakın burası önemli bir bölgeydi 2.98. Yine buraya kadar geri çekilme yaşanmış ama burada tutunmuş gibi duruyor arkadaşlar son birkaç gündür. Dolayısıyla böyle düşen de bir grafiği var, yatay düşen. Bu bölgeler biraz taban oluşum bölgeleri olabilir. Bir sonraki bilanço dönemine kadar belki hareket etmez. Eğer bir sonraki bilançoda iyi bir bilanço açıklar ve pazar değişikliğine giderse arkadaşlar marka tekrardan efendim hani böyle bir hareket yapar mı bilmiyorum. Böyle onların üzerine tekrar atar mı ama en azından şu ikinci hedef bölgemiz olan 4.09 bölgesinin üzerine atacak bir hareket yapacağını düşünürüm. Bu nedenle efendim bu bölgeler biraz şimdilik alım fırsatı veriyor. Elinde olan arkadaşlar zaten stop olmadılarsa bu saatten sonra stop olmalarını gerektirecek bir durum yok. Yeni alımlar içinse arkadaşlar yeni bilanço döneminin beklenmesi biraz daha mantıklı ama fiyatı çok uygun yerde trade yapmak istiyorum diyenler içinse arkadaşlar bu bölgelerde şimdilik taban oluşumuyla beraber bir alım fırsatı verebilir ama sat konumunda olduğunda unutmayın. Bunu da söylemiş olalım. 2.98'de yeni alımlarda biliyorsunuz 2.98 kırılacak olursa pozisyon azaltılmalı kanaatini taşıyorum yatırım tavsiyesi olmadan.